Ay! Allah korusun. 27.000. Bayılacağım açlıktan. Size söylemek istediğim önemli bir şey var. Kaosların içine çekmeye çalışmayın. Egomuzu kıralım. Biraz çok. Merhabalar, ben Aylin. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün vlog challenge'ımın 5. günü, 6. günü. Aa hayır, 5, 6. günü. Evet. Aa, bir gün kalmış. Oo, bayağı çekmişiz ha. <laughs> Bugün günlerden 28 Ocak Cuma. Ve yapacağım çok fazla iş var gene ve gene. O yüzden bu sefer yemeğimi hazırlarken sizle beraber böyle konuşarak hazırlayalım istedim. Birazcık da sohbet ederiz diye. Aslında bugün yemek istediğim başka bir şey vardı ama onu yiyemiyorum <laughs> çünkü bir an önce dolaptaki bu geçen gün kimbap yapmıştım ya 2 gün önce. Onun için malzeme almıştım. Onlardan biraz kaldı. Onu bitirmek istiyorum. Akşam markete gideceğiz. O yüzden onları bitirmem gerektiği için bibimbap yapacağım. Bibimbap da işte böyle pilavın veya işte birkaç tane sebzenin olduğu bir Kore yemeği. İçindeki sebzeler değişebiliyor tabii. Ben şimdi evde olanları sadece yiyeyim ve bitsin dediklerimi yapacağım için bir an önce beraber yemek hazırlayalım istiyorum. Şimdi bunlar zaten o güne size göstermiştim. Bunları böyle güzelce bu pilavımızın üstüne ve kenarlarına koyacağız. Çok fazla bir şeyim kalmamış aslında. Bunun içine başka bir şeyler de koymak lazım. Tabii buna ıspanak falan olsaydı şu an daha güzel olurdu. İçinde ıspanak yok, kongnamul yok. Ben onları çok seviyorum. Ama evde onlar da kalmadığı için ne yazık ki onları da koyamıyoruz. Brokolim var. Brokoli mi koysam? <laughs> Gerek yok bence. Bu kalanları koyacağım. Bir de yumurta yapacağım. Üstüne bibimbap yumurtasız olmaz. Önceden hiç yemezdim biliyor musunuz? Bibimbapta yumurtayı asla yemezdim. Hiç sevmezdim yani. Ama sonra böyle bir sevmeye başladım. Ne oldu bilmiyorum yani. Böyle bir dedim olur ya, ben buna bir yumurta yerim yani falan. Şimdi gelelim ben bugün neler yapacağım. Bugün yapmamız gereken çok fazla var ve bir sürü ödevim var arkadaşlar gene ve gene. Benim her gün ödevim oluyor zaten. O yüzden ben gün içinde çok yoğunum. Yani hiçbir şey yapmayan, işte böyle bir durayım günümü ona göre bir planlayayım falan olmuyor. Ben gerçekten gün içinde gereksiz yoğun oluyorum. Çünkü az önce de söylediğim gibi her gün ödevim var. Yani ödevimin olmadığı gün sayısı çok az. Zaten olmasa bile oturup ders çalışmam <laughs> gerekiyor. Yani o da sonuçta bir sıkıntı.
Yemeğimi yiyeceğim. Makyaj fırçalarımı yıkamam lazım. Onu bugün yaparsam iyi olur. Çünkü başka zamanım yok. O yüzden erkenden makyaj yaptım ki bir an önce fırçalarımı yıkayayım diye. Sonra bir yere kargo vermeye gitmemiz lazım. Ben buraya çok fazla kitapla gelmedim çünkü gelemedim. <laughs> Sonrasında da ağlarken falan böyle Zehra, Zehra kitabım yok falan diye böyle ağlarken Zehra bir arkadaşına söylemiş miydi, bir şey olmuştu. O ara bir şey olmuştu. O kız da sağ olsun bana birkaç tane kitap gönderdi. Aldığım kitapları <laughs> artık ayıp oldu. Çok ayıp oldu yani. Onları kargoya verip göndermem lazım. Ama gerçekten o kitapların da yani gidemedi. Çünkü Zehra hiç o tarafa gidemedi. O yüzden benden alamadı. Böyle çok karıştı yani. Bir şeyler artık bugün güzel bir yanında böyle ufak bir şey koymak istiyorum. Çünkü gerçekten kendimi kötü hissediyorum o yüzden. Ondan sonra da akşam markete gideceğiz. Yarın çok tatlı misafirlerim var. Sizin de çok iyi tanıdığınız insanlar. Aa, bir de şey için gideceğiz markete. Hem yarın için alışveriş yapacağım hem de abur cubur videosu için olan sizin seçtiklerinizi alacağım. Yarın sabah onlar gelmeden önce hemen videoyu çekmek istiyorum. Çünkü o kadar şey ben tek başıma yiyemem arkadaşlar. <laughs> Yani o çok imkansız. Sonrasında birer tane deneyeceğim ama sonrasında bayağı kalacaklar. Öyle olacağı için de dedim ki akşam dedim beraber yeriz dedim onlarla. Öyle bir düşünceye girdiğim için de onları alıp geleceğim. Ay korktum yumurta. Salak ödüm kopardı. <laughs> Gereksiz korktum. Malzemelerimi koydum, görebiliyor musunuz? Üstüne yumurta koyacağım. Bir de gochujang koyacağım. Bunun şey değil. Bu ev yapımı <laughs> olduğu için bundan kullanmak istiyorum. Şimdi size bunu göstereyim. Her şeyimi koydum. Üstüne de şöyle yumurtamı da koydum. Biraz da susam. Ah, susam yağı dökmedim. Mükemmel oldu. En pratik ve en keyifli yemeklerden bir tanesi. Şimdi bunu bir güzel karıştıracağım ve yiyeceğim. <laughs> Bibimbap benim en sevdiğim ve en basit yemeklerden bir tanesi. Evet, şimdi geldik fırça yıkama zamanına. Biraz çoklar ve uğraştırıcı olacaklar. Ve yine banyoyu mahvedeceğim. Yani lavabonun içi gerçekten çok kötü oluyor. Bu işlemi <laughs> yaptıktan sonra biraz sinirim bozuluyor ama yapacak bir şey yok. Sonuçta cildimize sürdüğümüz şeyler önemli. Ben makyajımı genelde Süngerle değil de fırçayla yapıyorum. Elle zaten yapmıyorum. O konuda çok hassasım yani. Umarım siz de o konuda hassas olursunuz. Çünkü biraz daha cilde zarar verdiğini düşünüyorum. O yüzden de fırçalarımızı sık sık temizlememiz gerekiyor. Ben de şimdi o işleme geçiyorum. Fırçalarımı temizliyorum. <laughs> Sonra da lavaboyu temizlemem gerekiyor. Çünkü orası birazcık batıyor. İnternette bir tane böyle fırça temizliği için bir şey görmüştüm. Onu alacaktım, unuttum ben. Yine temizlerken aklıma geldi. Her seferinde temizleme işleminde başlarken aklıma geliyor. Bitince unutuyorum. Neyse inşallah bu sefer unutmam. Hadi başlayalım. Biraz uzun sürecek malum. Sonra işlerimiz var. Ve bitti. Şöyle göstereyim. Hava almaları için böyle tamamen açıkta bırakmaya çalışıyorum. Çünkü kurumaları çok önemli. Ama ben çok yoruldum. Belim çok ağrıdı. Biraz dinlenmem gerekiyor. Ve ben yatağıma geldim <laughs> resmen. Burada hiç ayrılamıyorum dünden beri. Çok yoruldum çünkü gerçekten belim çok ağrıdı. Yani eğilerek yaptığım için lavabo çok aşağıda kalıyor çünkü. Yani belim koptu. Bir de benim bel fıtığım var. O yüzden şu an çok fenayım. Birazcık dinleneceğim. Sonra kargoya gideceğiz. Sonra da gideceğiz bize. Ha, markete gideceğiz. <laughs> Ay, ne yapacağımı unuttum. Sonra da markete gideceğiz. Ama daha kargoyu da paketlemedim. Onu da paketlemem lazım ya. Uf. Arkadaşlar ben birazcık dinlendim. Bir çay içtim arada. Ondan sonra birazcık da edit yaptım. Sonra dedim ki kalkayım bari dedim, kargomu paketleyeyim artık gideyim kargoya vereyim dedim. Saat 5'e geliyor çünkü. Yani şey olmasın artık, çok da geç olmasın dedim. Sonra ne fark ettim biliyor musunuz? Tatile giriyor. Yani yarından itibaren 5 gün boyunca tatil bu burada ve tatilde paket gitmeyecek. O yüzden kargoya vermemeye karar verdim. Orada beklesin istemiyorum. Başına herhangi bir şey gelmesin. Allah korusun yani. Vicdan azabından önce hık der giderim. O yüzden kargoya vermemeye karar verdim. Perşembe günü açılacak her şey. O zaman perşembe sabah erkenden gidip vermeye karar verdim. O yüzden şimdi ne yapıyoruz? Hızlıca markete gidiyoruz. Çünkü bugün büyük ihtimalle markette çok kalabalık olacak. Ve video çekerken, alışveriş yaparken tek başıma olacağım için orada birazcık zorluk yaşamaktan korkuyorum. Ama size aynı zamanda bir şeyler göstermek de istiyorum. Nasıl olacak bilmiyorum. Hadi gidelim. Markette görüşürüz. Ah, çantamı almam lazım. Şey almamız lazım. Çünkü markette poşetler paralı. Benim çöp poşetim var. Onları çöp poşeti olarak kullanabiliyoruz. Benim çöp poşetim olduğu için market poşetini bulmam lazım. Ya da sırt çantası. Evet, güzel fikir. Hadi gidelim. Size birazcık fiyatları göstereyim. Mesela şu 3 tane üzüm. Ama bunlar büyük yani, bu biraz. Bir tanesi 42.500 won. Biraz pahalı. Biraz değil, çok pahalı. <laughs> Mesela çilekler.
Çilekler şöyle kutuda. Ama o kadar güzel kokuyor ki arkadaşlar. Şu kutu böyle 27.900. Böyle birazcık pahalı. Mesela şeyler var. Şuradan şöyle geçelim insanları rahatsız etmeden. Böyle hazır direkt doğranmış mesela tek tek kişi falan yaşadığınızda. Bak mesela bu indirime girmiş. Çünkü bu büyük ihtimalle bugün yemem gerekiyor artık. Hafiften kararmış gibi yani zaten. Böyle doğranmış hazır olanları da oluyor. Genelde tek kişi yaşayanlar için. Karpuz mu alsam dedim de <laughs> onun çöpüyle uğraşamam. Malum ayırmam gerekiyor falan. Hiç o topa girmek istemiyorum. Bir yandan alışveriş yapıp bir yandan video çekmem çok zor oluyor. Gidelim başka şeyler alalım. En sonunda abur cuburlarımızı alalım. Salata sosum vardı. Tamam. Canım arkadaşlarım, ben bir sürü şey aldım. Eve gidip size onları öyle bir göstereceğim. Çünkü çok zor. Hem alıp hem video çekmem hem bakmam gerçekten <laughs> çok zor. Yani tek başıma olduğum için birazcık zorlanıyorum. Şimdi buraya geldim ve sizin seçtiklerinizi alacağım. Bunu seçmiş miydiniz ya? Ay çok heyecanlıyım. Ona bakıp almam lazım. Çünkü telefonda onlar. Onları alıp eve gidip hepsini size göstereceğim. Gerçekten yoruldum. Markette yoruldum ve kalabalık. Yani ben geldiğim saat böyle 5.30 falan da ben geldiğimde. Ona rağmen kalabalıktı. Şu an kaç oldu <laughs> bilmiyorum. Gerçekten saat kaç oldu bilmiyorum. Çünkü aynı yeri 500 kere falan gezdim. Mesela 1,5 saat falan bence. 15 dakikadır ben öyle <laughs> hissettim. Arpa şehriyesi aradım. Arkadaşlar arpa şehriyesi yok ülkede. Yani annem de tutturdu, arpa şehriyesi buldu. Ben de bulamadım. Ben de nohut aldım. İnşallah. <laughs> Çok alakasız oldu ama bilmiyorum. Neyse. Hadi abur cuburlarımızı alıp eve gidelim. Bunları nasıl taşıyacağım? Yani neyse şu şeyimi getirdim. Büyük çantamı getirdim. Ona koyup onunla gideceğiz. Bakalım. Yoruldum ama gerçekten çok yoruldum. Giderken buradan da yemekli bir şeyler alıp böyle gidelim değil mi? Bir daha evde uğraşmayalım hiç. İşte böyle hazır yemekleri de pişmiş bir şekilde şurada böyle mutfakta pişiriyorlar. Alıp direkt gidebilirsiniz. Eğer böyle akşam geç saatlerde falan ve gelirseniz bunların üstünde sarı etiketler oluyor. İndirimli oluyor yani orada alabilirsiniz ama ben genelde böyle sushi tarzı şeyleri marketten almayı çok sevmiyorum. Genelde her geldiğimde bunlarla eve dönüyorum. Geçen de size bahsetmiştim ya, bizim orada direkt tabii teyzeler hemen hazır hazır yapıyor. Tek tek poşetliyor falan. Bunu direkt böyle bunun içinde, şu alüminyum içinde böyle pişirebiliyorsunuz.
Rahat oluyor. Yemek yemek rahat. Gerçekten yemek yapmaya uğraşmıyorsunuz yani bu ülkede. Şu Japon içkilerinin kutusuna bakar mısınız? <laughs> Aşırı tatlı değil mi? <laughs> Çok hoşuma gitti. Sake bu. Japon içkisi. Burası tamamen içki bölümü de. Ben bu markanın hazır yemeklerini daha çok seviyorum. O yüzden buradan alacağım. Size bunu bir göstereceğim. Bakın mesela bu 4 kişilik falan. İçinde böyle tek tek bütün var. Ama siz bunu böyle yapıp pişirmeniz gerekiyor. Ben bunu asla uğraşmayacağım için <laughs> hala bunu yemedim. Bir gün sodam yaparsa öyle yiyeceğim. Bu da içkiyi mi alsam ya? Arkadaşlar ben eve geldim ve şu an saat 8:30. Çok yoruldum. Gerçekten inanılmaz derecede çok, çok yoruldum ve çok acıktım. O yüzden hızlıca hemen bir şeyler yiyeceğim şimdi. Aslında bahsettiğim hazır yemek var ya, ondan aldım. Vallahi aldım. Yerim dedim yani. Açım çünkü. Bence yerim. Ben yerim diye düşünüyorum. <laughs> Kendime bir güvenim var yani. Onu yiyeceğim. Sonra size marketten aldıklarımı gösteririm ama önce yemek yemem lazım. Çünkü gerçekten çok acıktım. Bayılacağım şimdi, böyle hık deyip bayılacağım açlıktan. Ah, ne kadar kalabalıktı biliyor musunuz? Uf. Ve ben yaptım arkadaşlar. Şimdi yemek yiyeceğim. <laughs> Haber izleyeceğim. Tabii izlemeyeceğim. <laughs> Haber programı izleyeceğim. Koltukta oturmak istedim. Hepsini bilmiyorum, yiyebilir miyim? Bakalım. Afiyet olsun bana. Ben geri geldim. Ne yaptım bu arada? Yemek yedim. Biraz televizyon izledim. Arkadaşlarımla birazcık gıybetin dibine vurdum. Takipçilerimle birazcık dertleştim. <laughs> Birazcık Instagram'da fazla vakit geçirdim. Şu an saatte 11.30'a geliyor. Bir an önce videoyu çekip bugünkü videomu açmak istiyorum. Biliyorsunuz ben saat gece 12'de açıyorum. Bir an önce onu açmak istiyorum. Ama ilk önce, bunlardan da önce size söylemek istediğim önemli bir şey var. Beni böyle tuhaf, saçma kaosların içine çekmeye çalışmayın. Bakın gerçekten bunu söylüyorum ve çok ciddi bir şekilde söyleyip hatta üstüne de rica ediyorum. O bunu dedi, şu şunu dedi, sen bunu yaptın, o bunu yaptı, sen bunu giydin, o bunu giydi, sen bunu söyledin diyor, o bu konuda bir video çek. Yapmayın arkadaşlar. Yapmayın. Gerçekten gerek yok yani böyle şeyler yapmaya. Ben böyle Tuhaf olayların içinde olmak istemiyorum. Kimin ne yaptığıyla ilgilenmiyorum. Kimin ne söylediği ilgilenmiyorum. Benim söylediğimin kimi nasıl etkilediğine ilgilenmiyorum. Hiçbir şeyle ilgilenmiyorum. YouTube çok büyük bir platform. Ve YouTube'daki hiçbir içerik kimsenin tapulu malı değil. Herkes herhangi bir yerden gördüğü bir içerikten etkileniyor olabilir. Esinleniyor olabilir. İçeriğin aynısını çekiyor olabilir. Bunlar çok normal şeyler. Bunu bu kadar büyük kaosa çevirmenin bir anlamı yok. Yani nereden ne gördü, nereden neyi yaptı umursamayın başka, umursamıyorum. Benim söylediğim başka biri yaptığında umursamıyorum. Ben bayağı eğleniyorum. Vaa falan diye eğleniyorum. Mesela sabahtan arkadaşlarımla gerçekten kahkaha atarak gülüyorum. Bugün yaşadığım iki farklı olay var ve ikisi de tuhaf yani, <laughs> anladınız mı? Tuhaf. Ne yapayım şimdi? Oturayım. Bana böyle yaptılar, bana böyle söyledi. Ben söyledim, o yaptı. Ben çektim, o çekti. Bunu yapmayın ya. Allah aşkına yapmayın yani. Yani gerek yok. Ben zaten böyle gerçekten tek amacım büyük bir sayfa olmak olsa. İşte ben 10 bin, 20 bin, 50 bin, 100 bin olmak istiyorum. Tek amacım kocaman sayfa. Sen benim takipçilerim kim olduğunu biliyor musun ki? Benim takipçilerimi seni döverim falan diye konuşacak bir insan olsam zaten ben 1,5 yıldır bu kadar az aboneli olmazdım onlara göre. Arkadaşlar ben 10 yıldır Kore'nin içindeyim. Bakın 10 yıldır sayısız etkinlik yaptım. Sayısız insanla tanıştım. Ve bunların hepsi çok üst düzey insanlardı. Yani başkonsolosluklardan bahsediyorum size. Sizce bunlar böyle sokakta görüp işte bana böyle dedi, bana şöyle dedi diyen insanlardan bahsetmiyorum. Çok önemli insanlarla aynı masaya oturdum, yemek yedim, projede bulundum. Bir sürü şey yaptım. Ya sizce bende hiç anlatacak malzeme yok mu? Bir düşünün bakayım. 10 yılın birikimi yok mu? Ama neden? Neden böyle bir şeyle prim yapmaya çalışayım? Ne gerek var? Ben kendi hayatımla ilgili anlatmak istediğim kadarını anlatıp göstermek istediklerimi gösteriyorum. Kore'ye gelemeyenler, Kore ile ilgili herhangi bir bilgiye doğru düzgün erişemeyenler için olabildiğince kendime göre bir paylaşım yapıyorum. Ya benim yaptığım paylaşımlar herhangi birinin esinlenmesi beni ilgilendirmiyor. Esinlenebilir, esinlensin. Aklına gelmemiştir. Görünce aa evet ben de bunu yapacaktım demiştir. Olabilir. Ya ben her şeyi kafamda uydurmuyorum arkadaşlar. Sonuçta ben de bu 7 günlük vlog 30 gün olanını gördüm. Dedim ki yapabilir miyim? Sonrasında ne demek ki? Yapamam. <laughs> Kendime güvenmiyorum. Yapamam. Ben şu 6. gündeyim. Bugün 28 Ocak Cuma. Ben 6. gündeyim. Ben çok yoruldum. <laughs> Gerçek anlamda çok yoruldum. Çok yorucu bir şey bu. Kolay bir şey değil yani. Arkadaşlar ben sadece kaosla beslenmiyorum. Benim bir hayatım bir düzeni.
Giden bir belirli işlerim var yani. Anladınız mı? Ben size her şeyi dakikası dakikasına paylaşmıyorum diye burada hiçbir şey yapmıyor <laughs> değilim sonuçta. Lütfen böyle şeylerle uğraşmayın. Beni uğraştırmayın. Zaman kaybı, başka hiçbir şey değil. Ya Instagram'a bakalım. Milyon tane influencer var. Hey, hepsi sizce her fikri kendi mi alıyor? Birbirine esinlenmiyor mu hiç? Esinleniyor. Bence çok güzel bir şey esinlenilmek ya. Bence bayağı güzel yani. Buna niye bu kadar takılıyorsunuz? Niye bu kadar umursuyorsunuz mesela böyle böyle şeyleri? Egomuzu kıralım. YouTube yapıyorsak egoya gerek yok bence. Ne dersiniz? 10 dakikadır konuşuyorum şöyle bir konu için. Ne gerek var? Yani ben 10 dakikada daha güzel geyik yapardım. Oturup bunun konuşmanın ne anlamı vardı yani? Çok gereksiz. Tamam mı? Konu bitti. Hadi market alışverişine geri dönelim. Bakalım neler almışım. Koladan başlayalım. Zaten vlogda da fark etmişsinizdir. Kolasız yaşayamıyorum arkadaşlar. Ne aldım? Şöyle bir yoğurt aldım. Bu Yunan yoğurdu diye geçiyor. Yunan yoğurdu değil, o Türk yoğurdu ayrıca da. İşte neyse. <laughs> Tribe giriyormuşum. Şöyle bir kimçi aldım. Kimçi Sonlarda evden gelecek. Yani büyüklerden <laughs> gelecek ama o gelene kadar diye şöyle 1+1 de, o yüzden böyle ufak bir aldım. Ben ev yapımı olanları daha çok seviyorum. Market olanlardansa. Şöyle iki tane peynir, iki tane, üç tane peynir almışım. Ha. Ay bunu Deniz Bey çok seviyor diye. Yarın da bana misafir diye. Çok beyaz peynir yer mi yemez mi emin olamadım. O yüzden bunu aldım ve bunu da Deniz özel aldım. Ne kadar iyi arkadaşım görüyorsunuz değil mi? Böyle tatlı bir insanım. Kendime kahvaltılık sürülebilir peynir aldım. Şöyle bir üzüm aldım arkadaşlar. Size orada üzümlerin fiyatlarını falan göstermiştim. Tabii bu onlardan değil. Bunlar biraz daha farklı. Bu arada hepsinin şu an tek tek fiyatını söylemiyorum. Çünkü o zaman bu video çok uzayacak. Şu an gereksiz bir konuşmayla zamanımızı çaldım ya. Onu şey oldu yani böyle kaynadı. Bir dahakine olmazsa isterseniz de tek tek fiyatları konuştum. Ben hepsini aldıktan sonra size en son fişi böyle bir söyleyeceğim. Total fiyattan bahsedeceğim yani. Şöyle bir üzüm ve çilek aldım. İkisini de çok seviyorum çünkü. Gerçekten üzüm aşırı lezzetli oluyor. Çilek de Kore'de kışın yeniyor. Kışın güzel oluyor, lezzetli oluyor. Çok tatlı oluyor. İnşallah bu da güzel çıkar. Bilmiyorum. Domates aldım. Domatessiz olmaz. Bu renkli domatesleri çok seviyorum. Tadı çok güzel. Salata aldım çünkü yarın balık var menüde. Evde yapmayacağım tabii ki de. Sakın öyle şeylere düşme. Ben evde balık yapmam. Salata aldım onun için büyük bir. Başka ne aldım? Nar aldım. Narı bir salata yapacağım. Yani böyle meze gibi bir şey yapacağım. Limon aldım bir tane. Aslında benim size bugün şeyleri de söyledim. Nerede? Orasında. Markette de söyledim. Aradığım arpa şehriyesi vardı. Şu arpa şehriyesi salatası var ya işte böyle mısırlı, turşulu, narlı falan bir güzel bir şey oluyor. Annem dedi ki onu yap dedi. Ben güzel fikir. Evet güzel olabilir dedim. Arpa şehriyesi bulamadım. Sonra ben bunu nohut aldım. Tamam dedim ki nohut da yapayım. Nohutlu da olur. Baktım biraz insan falan oluyordu böyle. Sonra biraz da nohutun pişmesine <laughs> baktım.
<laughs> Okuyunca böyle bir ne olur ne olmaz ben bu riske girmeyeyim arkadaşlar. Yapamayabilirim falan diye korktuğum için makarna aldım. Küçük ama çok ufak makarna. Annem dedi ki olur dedi, bir şey olmaz. Mayonez aldım. Mayonez en sevdiğim ve tek sevdiğim ve tek yediğim marka olabilir. Buradaki mayonezlerin o kadar kötü yağ kokuyor ki size anlatamam yani. Ton balığı aldım. Şöyle bir altılı paket. Bunu sandviç yaptığımda yiyorum bazen. Ton balıklı sandviç yapıyorum. Bazen salataya direkt koyuyorum, yiyorum. Bazen makarna yapıyorum. Makarnanın üstüne böyle koyuyorum. Güzel oluyor yani. O yüzden onu şöyle mısır aldım. Çünkü mısırım bitmek üzereydi. Başka ne aldım? Sabah için granola aldım. Granolam da bitiyor çünkü. Ne aldım? Havuç aldım. Havuç salatası yapacağım yarın. <laughs> Yani inşallah. Amin. Bir de böyle bir şey aldım. Mantar aldım tabii ki de. Bunların hepsini aslında yarın için aldım. Daha çok yani. Başka bir yemeklik bir şey almadım. Şimdi burada da ne aldım? Oda kokusu aldım. Benimki çünkü bitti yani. Böyle şu an dibini görüyorsunuzdur. Çok ufacık bir pembe çizgi kaldı. Gözüküyor mu? Yok, gözükmüyormuş. O yüzden onun yerine yenisini aldım. El sabunu aldım. Böyle köpük köpük oluyor. Bunları seviyorum. Bir de şey aldım. Ne bunun adı? İşte bu bardağın üstüne böyle koyuyorsunuz ya. Ondan aldım. Çok tatlı değil mi? Çok şirin. Böyle bir şey aldım. Bazen böyle beyaz sabun istiyorum. Böyle beyaz sabun kokusu almak istediğim zaman kendime böyle beyaz sabun aldım. Tabii bizdeki gibi bu Hacı Şakir'in beyaz kokusu var ya. Mis temizlik kokusu. O koku yok ama bunda onu koymak için üstüne koymak için altına böyle tabaklık bir şey aldım. Bu kadar. Tabii abur cuburları da aldım ama onları şu an göstermiyorum. Yani yarın video çekeceğim bir sürü abur cubur aldım. Ben bu kadar almışım. Çok fazla bir şey almadım. Geliyoruz iyi faturamıza. Evet, bunun total fiyatı biraz çok. Yani ben bunu won olarak söyleyeceğim ve siz bunu lütfen birim fiyatı olarak düşünün. TL'ye çarpmayın, tamam mı arkadaşlar? 191 bin won. Biraz çok. <laughs> Birim fiyatım böyle oluyor. Ben normalde online alışveriş yaptım. İşte böyle 3 günlük ve 5 günlük falan yapıyorum online'da. İşte yani 40 bin, 50 bin haftalık falan zaten bu gidiyor. Yani haftalık 50 çok rahat gidiyor zaten. Minimum gidiyor. Ekstra başka bir şey canınız isterse tabii ki de işte. Ya mesela en basiti bugün size de gösterdim. Çilek zaten bu 20 bin. Hani anladınız mı? O yüzden bu fiyat çok farklı bir şey olmuyor yani. Hani böyle çok üstü wow 191 bine ne olmuşsun, oo, dünyayı mı aldın demeyin bana. Ben çevirmiyorum TL'ye. Çevirisini de buraya yazmayacağım. Size gidip çevirip sonra bana gelip o kadar param verdin demeyin, tamam mı arkadaşlar? <laughs> Neyse, benden bugünlük de bu kadardı. Ufak bir sitem ettim aradan. Böyle şeyleri sevmiyorum. Umarım bir daha kendi vloglarımın içinde olmaz.
Olmamasına özen gösteriyorum 1,5 yıldır ve göstermeye de devam edeceğim. O zaman bugünlük de benden bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye.